Yeni asgari ücret ne kadar olacak? Bursa Hakimiyet ailesi olarak her sene kendi aramızda yaptığımız bu tahmini bu sene sizlerle de paylaşmak istedik. Ben ilk tahminle başlıyorum. Benim tahminim 28.000 TL.
Bu sene beklentilerin çok altında gerçekleştirileceğine inanıyorum. Çünkü sıkı para politikası devam ediyor. Mehmet Şimşek kesenin ağzını açmayacak. En fazla %20-25 oranında artacağına inanıyorum.
Yaklaşık %15 ila 16 arasında bir zam yapılacağını tahmin ediyorum.
Ben açıkçası 26.500 diyorum.
Teşekkürler.
Ve yüksek biraz.
%50.
Net 26.000 lira olacak diyorum.
28.000 ile 30.000 TL arasında bekliyorum ama cevabım 27.480.
27.500.
%27 zam diyorum, yani 28.072 lira.
Ben %28, %30 arasında bir zam bekliyorum. Tahminim de 28.303 lira.
%25, 27.630 TL.
Asgari ücret beklentim 27.500 TL. Ceren, sen ne bekliyorsun?
Ben 27.108 olacağını düşünüyorum.